Bitmeye yakın, bitmiş, parçalanmış sabunları nasıl kullanırız? Şimdi parça sabunu nasıl kullanacağımızı sıfıra kadar hiç e, atmadan, zayi olmadan nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Çok basit. Olay bu. Böyle banyoda normal sabunlandıktan sonra, yani ben şu an banyoda olmadığım için bu şekil gösteriyorum. Banyoda sabunlandıktan sonra sabun yumuşakken yeni bir sabun alıp onun da bir tarafını şöyle yumuşatıyoruz. Sonra şöyle suyumuz dökülmesin. Şöyle birbirine yapıştırıyoruz. Tasarruflu aileler için söylüyorum. Onlar beni iyi anlar. Şöyle yapıştırdık. Bunu tekrar şöyle ıslatıp kenara koyuyoruz. Kenara koyduktan sonra sabaha kadar kullanmıyoruz. Yani banyoda son banyomuzu yaptıktan sonra bu hareketi yapıyoruz ve bunu bırakıyoruz böyle kenara. Sabaha kadar kullanmıyoruz. Ve sabahtan sonra, yani ondan sonraki günler bu daha birbirinden ayrılmıyor. İstediğimiz gibi kullanıyoruz. Çok basit bir yol. Böyle. Büyük bir sabun oluyor. Bu parça parça da olsa aynı bu şekil birleştiriyorsun ve böyle kalıyor. Bu kadar basitmiş. Bu zamana kadar niye bilememişiz? Ben buldum.